Merhaba arkadaşlar. Şimdi pimpon toplardan kutuya kadar atacağız. Kim kazanırsa toplardan o süreye bitecek. Yani yere atan kişi süre bitecek. Kaç tane top atacağım?
Yerdeki topları kutuya atacağız.
Hayır öyle değil.
Ee, yerde fazla topu olan kaybedecek.
Ben söyleyeceğim. Hayır öyle değil.
Kutuda fazla topu olan kazanacak. Anlaştık mı?
Tamam tamam. Anne aç.
Hadi bakalım. Ben başla dediğimde başlıyoruz. Hadi bakalım. bir, iki, üç başlayın.
Oy. Ben bir bir bir. Ama almayacağız onları.
Almıyoruz. Giden topları almıyoruz. Kutudan atacağız İpek.
Tamam. Hı. Ben de söyledim.
Almıyoruz. Almıyoruz. Kutu, kutudan atıyorsun.
Tamam. Ben kutudan attım.
Tamam.
Bitti bitti bitti.
Tamam. Dur İpek de bitirsin. Yerden alıp atmıyorsun İpek. Yerdekini bırak. Evet, sepetlerinizi getirin bakalım. Kim daha fazla toplamış. Önce İlkem'inkine bakalım, sayalım. Dur İlkem. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört. on dört tane İlkem'inki. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç. yirmi üç tane İpek'im var ve bu parkuru kim kazandı?
İpek.
İpek. İpek'e bir alkışlar.
Şimdi yerdeki pimpon topları toplayalım kızlar. Her yeri dağıldı. Hadi bakalım. Kutusuna, kendi kutusuna toplayın isterseniz pimpon toplarını.
Hayır anne, bir daha yapacağım.
Hı?
Bir daha yapalım. Aa, bir çok iyi.
İstersen başka oyun oynayabiliriz.
Hayır. Ben bunu çok sevdim. Aa dur. Sevmedim sevmedim. Kaşık tutmaca. Kaşık tutmaca.
Tamam, sen bütün yerdeki pimpon toplarını topladınız mı?
Kaşık Ben topladım. İpeğin kaldı.
O zaman onları şimdi kendi kutusuna koyun pimpon toplarını.
Anne ama şey.
Kendi kutusuna koyman gerekiyor.
Bunları kaşığa göreceğiz yapacağız.
Ha, tamam o zaman.
İpek bir tane pimpon topunu kaldı.
Ama kaşık olması için kaşık şöyle senin yaşıtında olması lazım İpek anneciğim.
Aa.
Kaşık da şimdi kardeşin yapamaz, taşıyamaz o. Daha küçük olduğu için. Anladın mı?
O elinle taşıyacak. Elinle.
Eliyle taşıyacak.
Hı.
Tamam. Hadi getir bakalım o zaman.
Elinle taşısın o. Ben kaşıkla taşıyayım.
Tamam. Hadi sen kaşığı getir o zaman. Hadi büyük kaşığı getir yapalım.
Anne ben büyük. Büyüdü.
Evet. Evet, sen büyüdün. Büyük kaşıkla yapacaksın. Kaşığa dolduracaksın topu. Tamam, koyacaksın, o kutuya götüreceksin. Anlaştık mı?
Tamam. Anne. Tamam. Senin. Yürüyerek oraya atacağız.
Tamam. Ağzında değil anneciğim, elinle götür.
Ama niye?
Tehlikeli olabilir metal kaşık çünkü.
Ama anne biz okulda öyle yapıyoruz.
Tamam. Ağır çünkü kaşıklarımız.
Bir şey olmaz.
Dişin acır. İlkem dişin acıyabilir anneciğim. Hayır.
Ama şey yaparım. Aa buldum. Burada. Burada koy.
Tamam, kaybeden trambolinde yirmi defa zıplayacak.
Tamam. Ay. Gerçekten. Aa. Ay. Biraz hızlanalım.
Ben bitirdim.
Aferin. Kimin kaldı?
Dur anne, gözlerini kapat. Hiç açma.
Kimin kaldı? İlkem, senin mi kaldı?
Yok.
Yerde.
Sadece bir tane kaldı. Ama İpek'e üç tane.
Tamam. O zaman ikiniz, o zaman ikiniz de zıplayacaksınız sırayla.
Ben bitirdim. Ya anne.
Sonra ikiniz de sırayla zıplayacak. Önce İlkem zıplayacak yirmi defa. Sonra İpek zıplayacak yirmi defa.
Anne sonra bir daha yapalım ya. Of ya.
Tamam. Hadi gir bakayım tramboline. Önce İlkem sonra sen, tamam mı? Bekliyoruz. İlkem nasıl zıplayacak? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz ve yirmi.
Korktum. Ama anne on altıya kadar say.
yirmi inebilirsin İlkem.
Hayır bir tane daha.
yirmi defa.
otuza kadar.
Tamam. yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz.
Anne ben bekliyorum. Anne ya artık ben bekliyorum. Anne artık ben bekliyorum.
İlkem bitti. İn. Sonra bir de trambolinde zıplama yapacağız. Tamam mı? Zıplama oyunu.
Ah, yoruldum.
Şimdi sen dinlen. Şimdi İpek. İpek sen zıplıyorsun. bir, iki, üç başla. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi,
Çok iyi.
sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz ve otuz. Bitti İpek. Bitirdin.
Anne şimdi bir daha yapalım.
Yoruldun mu sen?
Anne bir daha yapalım.
Hadi ikiniz de oturun bakayım bir.
Ben yapacağım şimdi. İpek sen daha ben başladım. Say.
Bir. İki. Bakalım daha ne kadar uzağa zıplıyor. İlkem dikkat et, kafanı vuracaksın ama. Oradan tutmadan zıplaman gerekiyor.
Ne?
Oradan tutmadan zıplaman gerekiyor. Tavana doğru tutup zıplaman lazım. Hadi bakalım.
Niye ki?
Çünkü oradan tutarsan düşebilirsin. Tutmadan zıpla bakayım bir. Daha yüksek.
Korkuyorum.
Bir, iki, üç. Ama oralar çıkıyor ya. Tehlikeli olabilir. O yüzden.
Şurası çıkıyor, burası çıkmıyor.
Hadi bakalım.
Hadi.
Bu burada şey çıkıyor.
Ama tutarak yapalım. Tutarak yapalım.
Yukarı çık, zıpla bakayım nasıl zıplayacaksın. Hayır, yukarı normal zıplayacaksın dedim ben sana ama. Yukarıya tavanda sanki bir şey var. Yakala bakalım.
Ben burada iki görüyorum. Ben burada iki görüyorum.
<laughs> Dur bir daha yapalım. on bire kadar say. Um, hiçbir şey sayma. Dur.
Yeterli bence artık.
Hayır. Daha deli yaptım. Dur bir de bir de şurada yapalım.
Düşeceksin ama ya.
Bir şey olmaz. Bir, iki, üç. Dur.
Anne bir yaşta ben anne.
Ama o kenarlar kırılıyor ya. Bak. Tehlikeli olabilir İlkem.
Bak, bak. Bak İpek, ben yapıyor muyum?
Yavaş, kafanı vuracaksın. Biraz dikkatli yapsan daha iyi olur İlkem. Çok uzaklara zıplıyorsun. Çok zıplıyorsun. Nasıl zıplıyor abla? Tavşan gibi. Senin yanakların ne oldu?
Anne yetim bitti.
Şuranın ne oldu? Sinek mi ısırdı?
Hı.
Yüzünü.
O da aşağıda.
Aya bakayım. Aya.
Yeterli bence İlkem. İlkem. Bay bay yap. Hadi görüşürüz de.
Anne dur. Hayır. Hayır.
Çok yoruldun ama. Yeterli.
Biraz dinleneyim sonra yaparım.
Yaşta ben.
Şimdi İpek yapsın bakalım. Videonu istiyorum. Çay.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, bir, on iki,
O İpek de yazıyor. Kongre. Ben diyeceğim.
on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi. Yeter. Yorulmadın mı? on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört.
İşte burada bak. Görüyorum. Videodan görüyorum.
Yeterli bence. Yoruldun.
Şimdi ben yapayım mı?
Sen taktı.
Aa, tamam ben de.
Tamam.
Ben de şimdi geç.
Birlikte.
Hayır olmaz, birlikte yap.
Birlikte düşebilirsiniz anneciğim.
Hadi birlikte olmaz.
Ne?
Sen çek ben yapayım.
Tamam.
Hadi arkadaşlar.
Aa, bu da çok var anne.
Hı hı. Onları da koy bunun içine.
Hadi bana bak.
Aa, bu da çok var. Tamam.
Yavaş İlkem, düşeceksin. Düşeceksin ama anneciğim, yeterli. Tamam, in bakalım.
Bir yaşta ben. Anne bir yaşta ben anne.
İlkem çok zıpladı değil mi?
Ha?
Sen de çok zıpladın.
Ha, anne ben ışık
Tavşan gibi mi zıplıyor? Yoksa kurbağa gibi mi?
Ha? Um.
Tavşan kaç, tası tut. Tavşan kaç, tası tut. Tut tut, tavşan kaç, tası tut. Tası kaç, tavşan tut. Tut tut tut, tavşan kaç.
Ya kupa.
Kurbağa gibi hoplayalım, zıplayalım. Elmaları toplayalım, hoplayalım, zıplayalım. Armutları toplayalım, hoplayalım, zıplayalım. Elmaları toplayalım, hoplayalım, zıplayalım.
Bu da çıkıyor. Arkadaşlar bu da çıkıyor.
Nasıl zıplıyorum orada?
Elmaları toplayalım, toplayalım, zıplayalım. Armutları toplayalım, zıplayalım, zıplayalım. Armutları toplayalım, hoplayalım, zıplayalım.
Bir uçtum ben.
Tamam, biraz da İpek zıplasın bakalım İlkem. Yeterli. Çok yoruldun. Biraz su içmen gerekiyor senin. Hadi bakalım. Bir, iki, üç. İne İlkem. Hadi anneciğim, sen sıranı verirsen kardeşin sana sırasını verir. Duydun mu?
Tamam.
Tamam anneciğim, hadi.
Size siz bir yavaş yapıyorsunuz, ben de hızlı yapıyorum.
Hadi bir su iç, yürü. Yoruldun.
Ben yapıyorum.
Hoplayalım, zıplayalım. Armutları toplayalım. Hoplayalım, zıplayalım. Elmaları toplayalım. Hoplayalım, zıplayalım. Armutları toplayalım. Hoplayalım, zıplayalım. Elmaları toplayalım. Hoplayalım, zıplayalım. Armutları toplayalım. Hoplayalım, zıplayalım. Armutları toplayalım. Hoplayalım, zıplayalım.
Bakın ben kendime bakın.
Elmaları toplayalım. Bir elma, iki elma, üç elma, dört elma, beş elma, altı elma, yedi elma, sekiz elma, dokuz elma, on elma.
Ben eve topladım bir.
On tane elma topladı İpek. Şimdi armut topla İpek. Bir, hadi topla zıpla. Bir armut, iki armut, üç armut, dört armut, beş armut, altı armut, yedi armut, sekiz armut.
Anneme bu da işte.
Evet annem.
Bu yana.
Bak anne acımıyor. Acımıyor.
Dokuz armut, on armut. On tane armutun oldu. Şimdi muz topla.
Anne bu da çık.
Evet, şimdi muzları topla. Hoplayalım, zıplayalım. Ya da kiraz mı toplasak acaba? Hadi kiraz toplayalım. Bir kiraz, iki kiraz, üç kiraz, dört kiraz, beş kiraz, altı kiraz, yedi kiraz, sekiz kiraz, dokuz kiraz, on kiraz. Şimdi ne toplayalım? İncir toplayalım mı? Hadi bakalım. Bir incir, iki incir, üç incir, dört incir, beş incir, altı incir, yedi incir.
Ah.
Tamam. Bitti. Yorulduk.
Bir bir.
Altı incir, yedi incir, sekiz incir, dokuz incir, on incir. Bitti.
Bir bir.
Yeterli bence İpek. Yoruldun. Bir de sen su iç. Suyun nerede?
Şeyde.
İlkem ne yapıyorsun sen?
Dedim.
Bakın.
Bakın jimnastik hareketleri yapıyorlar şu an. İlkem ne yapmaya çalışıyorsun annem ya? Boynunu acıtabilirsin biliyor musun? Bu hareketler çünkü minderde yapılır anneciğim. Böyle yapılırsa boynun acıyabilir. İlkem duydun mu? Tehlike ola- olabilir anneciğim.
Benim fotoğrafım.
Çok terledin İlkem. Çok terledin.
<laughs>
İngilizce sayı say zıplarken. Hadi bakalım.
One, two, three, four, one. Ay.
Karıştırdın.
Kaçtım. One, two, three, four,
Five.
five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, sixteen, seventeen, eighteen, nineteen, twenty.
Kolay. Kolay. Bu da çıkıyor.
Twelve, one, twelve, one.
One, two, three, four, five. One, two, three, one, one. İngilizce konuşayım mı?
Kaç?
I'm one.
What is your name? İlkem de.
Hayır, öyle konuşmayacağım. İngilizce. Ama bu da değişik İngilizce.
Tamam konuş.
Dinleyemeyeceksiniz. I want make you. I my way. One, two, one, window, game, rice, Kemi, Hannah, Kevin, Bosan, Wendy, I want the hila. I love me. Hadi hızlı konuşun.
İspanyolca say bakalım.
One,
Un, dos, tres.
on, dos, tres, cuatro, cinco,
Unuttun mu?
eleven, and dos, two, I'm soy, oi, soy, um, Joshua, Gemuzo, um, Rainbow, M, Wa, Kem, Zing, Po, Ke, Popo.
Baba.
Bye bye. Bye bye.
Baba baba.
I see you.